Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. GTA 4'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son ajanlarla ve polisle buluşmuştuk. Bakalım bu bölüm neler gelecek başımıza, hep birlikte göreceğiz. Bu arada videoyu durdurup beğenmeyi, abone olmayı ve aynı zamanda bildirim çanına basmayı unutmayın. Öncelikle abi şu adamı gerçekten ayar oluyorum. Ben her uyandığımda bu herifi öldüreceğim abi. Her buraya geldiğimde bu adamı öldüreceğim. Yani bu böyle nereye kadar gider bilmiyorum. Şimdi sağ olsun bir arkadaşımız, hemen bulacağım yorumunu. Hemen yorumunu bulacağım. Biraz bekletiyorum. Kemal Sönmez dedi ki polisten kurtulmak için Kiki adlı kız arkadaşınla internetten arkadaş olmalısın. Belli bir seviyeye geldiğinde polislerle başın belaya girince seni koruyor. Bir de Francis ve Derek mi seçeneğine Derek'i öldür. Francis'i sağ bırak. O da komiser olduğundan dolayı belli bir yere kadar koruyor. Bu arada ileride Dwayne ile arkadaşlığı ilerletirsen koruma sağlıyor ama bunun için onu sağ bırakman gerek. X mi Dwayne mi seçeneğinde Dwayne sağ bırak dersin dedi. Bu yüzden teşekkür ediyorum bu yorumuna. Şimdi abi Dwayne var. Bak burada Dwayne var. Tamam mı? Burada Francis var. Burada United Liberty Paper var. Başka bir de burada PM Peki var. Biz bir Dwayne'e gidelim. Dwayne'le kanka olalım. Hangi arabayı alsak şunu alalım abi. Öteki daha pahalı bir araç. Rolls Royce gibi bir şey. Bununla bir takılalım. Yani Francis'i ve Dwayne'i sağ bırakacağız. Bir de Kiki diye bir kız arkadaş bulacağız İnternetten. Aga ben motor alacağım.
When the Slingers win the World Series again.
Umarım polis yoktur. Abi motor candır ya. Ben motora bayılıyorum. Hangi oyun olursa olsun GTA'nın bütün serilerinde motorcuyumdur. Bunu herkes bilir.
Seronya.
Canımıza kastetti ya. Gerçek hayatta da motor kullanmayı çok seviyorum.
Udala. In 800 yards, turn left.
Onu da söyleyeyim. Ama bu GTA aleminde gerçekten motorcuyum yani. İstediğim gibi motor kullanabiliyorum. Bunu çok seviyorum. Onu da söyleyeyim. Şimdi Dwayne'e geldik.
Please proceed to highlighted route.
Psikopat mahalle Dwayne. Heh.
Please proceed to highlighted route.
İnşallah çalmazsınız motorumu.
Calculating route.
Bak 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 bak, torbacılardan bir tanesi orada. Mahalle mahalle değil abi.
You have arrived.
Mahalle tam bir psikopat mahalle. 2 dirhem bir mermi. Vay. Dwayne.
Dwayne?
What's up, man?
Not much.
What's up man?
How are you doing?
Done. I can't cope no more, man. I mean, prison was easy compared to this shit.
I'm sure it was.
Fuck it, man. Fuck it all. I mean, I used to have everything. I used to run uptown, Bohan, all that shit. Now I ain't shit.
Hey, let's get it back.
Nah.
Bence de.
I can't, man.
Neden?
I ain't got the energy no more.
Ben senin enerjini geri getiririm.
I've been stabbed in the back too many fucking times. I mean, there's bitches everywhere.
Well, I'll do it. For you, I mean.
Nah, fuck that.
Come on, man. Stop being so miserable. What did you lose?
Oh, shit, man. This club. I'm talking a real gentleman's place. It's called the Triangle Club on Drill Street in Bohan.
Tamam.
I'm talking real class, you know what I'm saying? But when I went down, some fucking gangsters came and took it.
Well, I'll clean out the squatters for you. No problem.
Aynen öyle, yok ederim. Dwayne, sen yeter ki iste.
Man, you the real deal.
İşte bu.
I owe you.
Big time. But we'll talk about that later.
Man, you the truth.
Seni eski günlerine geri getireceğim Dwayne. Hele ki bu yorumdan sonra. Tamam mı? Bu yorumdan sonra seni eski günlerine çok geri getireceğim.
Please proceed to highlighted route. In 100 yards, turn right. In 200 yards, turn right. In 100 yards, Turn right. In 800 yards, turn left.
Hadi bakalım. Neydi? Boston Mahallesi miydi? Boston Mahallesi'ndeki, Boton Mahallesi'ndeki şeyi alıyoruz. Gece kulübünü, striptiz kulübünü ele geçireceğiz. Bekleyin oğlum. Bundan sonra nikobellic geliyor. Bir de Dwayne geliyor. Dwayne. Harbi kral adam Dwayne yani. Esaslı adam.
In
Siz kimin kulübüne çöküyorsunuz lan? Hayırdır oğlum? Siz hayırdır lan? Siz hayırdır? Sizi yok etmeye geliyorum. Yolumuz bayağı uzak herhalde.
Please make a U-turn.
Yo, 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 yo! Niko, it's Brucey, baby! How about we go check out some naked bitches?
Sorry, Brucey, man. I'm about to go see some naked women, but this time it's business, not pleasure. We have to hang out another time. See you.
Hadi güle güle. Brucey.
Turn.
Oğlum esaslı adamlarla takılıyoruz artık biz. Siz kimsiniz lan?
Turn left. Then immediately left.
Müptezellere bak. Her taraf müptezel kaynıyor.
You have arrived.
Please, have a drink on the house.
Yöneticileri ortadan kaldır. Kim ki onlar?
I'm doing big things. Get at me while I'm hot.
Bir tek şu iki lavuk konuşuyor. Onlarla bir konuşalım bakalım.
Come get with a real baller. You heard me, mommy?
Where's Jose, man?
He's in the back, but he don't want to be troubled. You know how he needs to concentrate when he's counting up that money.
Arkada. Burası.
Mira, I'm trying to count back here. There ain't no refunds on lap dances.
What is it?
Hadi güle güle.
Dude, homie.
I gotta tell you, I'm feeling
This is the end of the line, asshole.
I see you on the other side, Bendy.
Mine, motherfucker!
You're dead, friend!
Stop! Don't do it!
All right, you got it. Let me live, son. You got it twisted, son.
Having fun?
Carajo, it's a fucking gatillero!
Seni popondan vururum oğlum. Sen hayırdır?
Por favor!
Hop.
Swan to die.
Ne oldu? Adam öldü. Aa, çabuk bitti lan. Dur. Benim motor orada değil mi? Heh. Dwayne.
Nobody's going to be partying up in your club anymore.
Playboy ain't gonna be happy.
What do you mean?
He still did business with the gangsters that took over. Screw that. They fucked me, they fucked. Right? Playboy gonna feel that shit.
Sure thing, man.
Hadi bakalım. Olay üstüne olay. Biz Playboy'la kötü olacağız ha? Olalım abi. Olalım. Neredeyiz? Buradayız. Şimdi bize en yakın şu PM var. Peki. Peki'ye gidelim bakalım. Ne diyor peki?
Turn left.
Heh.
Immediately
Motorumu da aldım abi. Gayet rahatım.
turn right. Turn left. In 50 yards, turn right. In 8 yards, turn left.
Tamam. Mallory.
Niko, I think Roman has been kidnapped. I heard he owes some Russians money. A friend of mine saw him at that car club on Hump Point.
Haydi.
He owed them money?
He never told me anything. I heard they took him to a warehouse off Montauk and Bohan Industrial.
I'll check it out. Calculating route.
Dur şimdi.
In.
Bir dakika. Ulan şimdi oradaydım be.
Turn left.
Hemen gidelim.
Then immediately left.
Ulan Roman, ulan Roman. Kuzen dedik bağrımıza bastık. Senin gibi kuzen olmaz olsun ya. Biraz Niko'ya benze ya. Dimitri. Niko, sana bu resmi göndermem gerektiğini düşündüm. Kuzenin birazcık zorda gibi görünüyor.
You've crossed the line, Dimitri.
Arkadaşın Dimitri. Haydi. Koş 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 koş.
Turn right. In 2 yards. Turn left. In 100 yards.
Allah. Lan oğlum yanlışlıkla atladım ya. Çabuk bin şu motora çabuk. Ver çabuk motorumu. Heh. Şu kafandaki kaskı çıkartacaksın mı? Çıkartma anasını satayım. Hı. Tamam. Oo, içerisi bayağı kalabalık.
If you ever want to fight,
If you want to walk out of here, Slav, you're going to have to think about how you will pay your debt. A friend of mine, Dmitri Rascalov, he would pay a lot of money for your cousin.
I'll get you the money, just not that way. I hear you.
Come on! I feel nothing!
Oğlum patlar diye düşündüm. Hop.
You will pay for what you've done!
This is the place where we killed you, asshole!
What?
Back down! I gave
I'm living here with Roman! What is it? Damn you! Come on! Test me! Test me!
You are done like a chicken.
Sorry, son of a bitch.
Take my cousin, will you? This is it!
They call this your fuck.
No one fucks with my family!
I like them close and personal.
I don't give a shit! You will not harm my cousin! Go to hell!
Davay davay neminya.
This is it for you! You're going to die, friend! Oh, you people think you are? You like? Here we go! You will pay for what you've done! You're pathetic!
Time to split you and fuck like Yugoslavia.
I'm living here with Roman! Stay down! Come on! Test me! Test me! Take my cousin, will you? You just not fuck me! No one fucks with my family! That's enough! You will not harm my cousin! This is it for you!
At least you're surrounded now.
You're dead, friend!
Shut this shit up forever!
Hey, asshole, you are... Who do you people think you are? Fuck you!
Place you can go.
Delik deşik ederim oğlum. Siz hayırdır lan?
Here I come, you coward!
Guess what, Dad? You're surrounded.
You will pay for what you've done!
They're in my sights now.
Screw you!
They call this you are fucked.
I'm living here with Roman!
Gonna eat you!
Be scared!
Hı.
Get up here, Niko! Quickly! This is going far enough!
I'll cut off your fucking head! We were hoping you would come! It is you who saved her, not your fat cousin. Having fun? You'll be free soon, Roman! Good thing we did not kill the fat cousin. Thank you, a big hero! It was a trap, asshole! You might not have come if we cut his head off.
Up here, Niko! Up here! Niko! Niko! I'm up here!
Bekle be.
Dimitri wasn't out. He will come to collect your fat cousin right away. You like?
Niko, please help me!
Oo.
You are Niko Bellic. Turn around and walk away or your cousin is dead. I am not afraid of death.
Oy! Amma vurdum ha.
Thank you, cousin! You saved my life!
We should get out of here.
Eyvah. Buradan çıkmanın nerede yolu ki?
There's a car. Take me home, cousin.
Ha. Hop. Tamam.
We have reports of shots fired at the warehouse off Lompoc, Bohan Industrial.
What happened, Roman? You have been gambling. I give you money. How are you in debt?
There are cycles, cousin. You must lose a little to win a lot. Come on, my cards were not good.
Roman!
That man knew Dimitri. He was trying to make me give you up to him. I would never...
Of course you would not. Dimitri has taken this too far.
He wants you dead. Bohan is not safe. I'm going to get us a place in Algonquin.
Are you okay?
Araç ne biçim araç bu ya?
I'm used to taking his beatings, Niko. I almost expect it now.
Kayıyor oğlum.
Wherever I go, there are people who want to kill me. Men who will kidnap me. I'll never marry Mallory. I won't be able to sleep with another college girl. There is a knife hanging over me. A clock is ticking. Call air support.
Bu arabayı ben beğenmedim bu arada. Çok kötü kayıyor. Bobcat. Yani normal kaldığımız eve geri döndük yani. Evet. Tamam.
Man, this is out of control.
I know.
What are we going to do?
I don't know.
We're going to die. I don't want to die, man. Not like this.
How would you like to die?
Having a threesome on my 100th birthday? I don't fucking know. I'm scared, you cold bastard. What are we going to do?
I'm not cold.
You're cold. All you care about is revenge and getting your own way.
And all you care about is money and gambling it away on the internet. Oh, isn't America great? I get to sit in front of a computer and play Mr. Rich Man and get into debt with crooks.
Okay, I messed up. I know I did. I thought things would be different. I don't understand this place so good. Oh, man, what are we going to do?
Stop sitting in front of the computer gambling our money. Stop getting into illegal card games. Stop spending all our money.
Yes.
Mantıklı yani.
Thank you.
Sonunda.
And stop thinking about the Russians. Man, we just need to disappear as far as they're concerned. Disappear!
Okay, but I want Florian and Darko. I need to know what happened. Give me that.
Fine, but leave the Russians alone.
I was not the one gambling in their private club.
I didn't know! Give a guy a break!
Okay.
Okay. I'm going to clean up. I have a nasty feeling I had a bit of an accident back there. And Niko,
What?
thanks.
Thanks mi yani? Sadece bu mu yani?
Ya yazıklar olsun sana Roman ya. Gerçekten yazıklar olsun. Gençler eve giriyorum. Kaydımı alıyorum ve burada kalacağım. Biraz kısa olacak. Ama Roman bütün işi gücü yok etti. Gerizekalı. Evde de değil. Kaydet abi. Tamam. Evet arkadaşlar. Burada kalıyoruz. Umarım keyif almışsınızdır. Şimdiki hedef neresi olacak? Tabii ki buradan en yakın ya PM'ye gideriz. Ya da buradan böyle geçip FM'ye de gidebiliriz. Francis, Page, ha bir de United Liberty ile Paper var. Bilmiyorum, duruma göre bakacağım ama bir sonraki bölüm. Bakalım daha başımıza neler gelecek. Yani Dwayne'le aramızı iyi tutacağız. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. Ardından Playboy X'i yok ediyoruz. Bir de polislerle iyi tutacağız aramızı. Kuzen başımıza zaten bela. Göreceğiz hep birlikte. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve aynı zamanda bildirim çanına basmayı unutmayın derken dur.
Niko, tell me it weren't you that shot up the strip club in Bohan.
You asked me to help out Dwayne. That's what I was doing.
Heh.
Don't help him out when it fucks up my business interests. Damn, son, that ain't cool.
Yürü git lan. Yürü git. Bir de diyor ki işlerimi mahvediyorum bilmem ne. Neyse. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve aynı zamanda bildirim çanına basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.